Devrilen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Kalkma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal.
Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana şimdi vuracakmış şaşarım. İstem isyan gibiyim benim içinden aşarım. Yırtarım dağlar enginlere sığmam taşarım.
Karbını afakına sarmışa çelik zırhı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma. Rabbim böyle bir imana doğar. Edemiyet tek kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerler toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme dünyalara aslanla bu cennet vatanı.
Benim bu cennet vatanım uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak, toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varını alsın da hüda. Etmesin beni tek vatanımdan dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde beni inlemeli.
O zaman beş dile bin secde eder varsa taşı. Her çeliği handan ilahi, boşanıp kanlı yaşı. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.